Hoş geldiniz. Benim adım Ömer Faruk. Evet, bu benim kanalım. Ben altı aylığım. Peki altı aylıkta bana neler oluyor? Söyleyeyim size. Evet, diş etlerim çıkıyor. Kabardı, kabardı, kabardı. Ağzımın salyası durmuyor. Annem devamlı. Uf, şu bezlerden koyuyor. Evet, önlüklerimiz tabii ki eksik olmuyor. Başka neler oluyor? Başka göz çapaklanmamız oldu. Nasıl geçti? Şöyle geçti. Şu şekilde geçti. Hmm, nasıldı? Annem sabah çaylarının demleriyle gözümü sildi. Temiz pamukla ve anne sütüyle. Evet, anne sütüyle sildi. Başka neler var? Aa evet. Annem bana bir tane kolye aldı. Şş, anam yine mi? Uf. Hayır dur. Bir tane kolye aldı. Ama gösteremeyecek. Aa, anne dur, hayır. İzin vermeyeceğim. Ay, kazandı yine bu kadın. Evet şunlar yani kehribar kolye. Evet. Abim de de kullanmış. Abim de kullandığı için benim de de kullandı. Çok memnunmuş. Dişleri ağrısız ağlamalı geçmiş abimin. Şimdi sıra bende. Bakalım bende de iyi. Ha bu arada bu kehribar kolyeyi annem bazen toprağa koyuyor. Evet. Sabaha kadar bekletiyor. Biz ek gıdaya geçiş dönemine geçeceğiz. Peki nasıl yapacağız? Onu da yeni videomda göstereceğim. Tabii annemin sesiyle. <laughs> Bir şey diyor musun acaba? Ömer Faruk. Evet. Evet bu arada mama sandalyemi annem temizledi. Mama sandalyesi için at- alıştırmalar başlayacak. Mesela şu an beni oturtturuyor. Kanalımda kalın. Hoşça kalın. <laughs>